İyi günler gençler. Ben fizik öğretmeni Özlem Sevim. Sizinle iki bin on dokuz A Y T sorularını çözeceğiz. İlk sorudan başlıyoruz. Buz pisti üzerinde bulunan Faruk dik bir pozisyonda ve ellerini iki yana açarak ağırlık merkezinden geçen düşey bir eksen etrafında sabit açısal hız ile dönmektedir. Faruk ellerini vücuduna doğru yaklaştırdıkça düşey dönme eksenine göre açısal momentumu ile eylemsizlik momenti ilk duruma göre nasıl değişir? Sürtünmeler ihmal edilecektir. Şimdi Faruk ellerini açmış dönüyormuş. Döndüğünden dolayı Faruk'un bir açısal momentumu oluştu. Açısal momentum dışarıdan herhangi bir kuvvet etki etmediği müddetçe korunur. Yani Faruk kollarını açsa da kapatsa da açısal momentumu ne olacak? Korunacaktır. O yüzden biz momentum korunur, değişmez diyoruz. İlk momentum daima son momentuma eşit olmalıdır. Şimdi Faruk kollarını kapatırsa açısal hızı artar mı azalır mı? Bunun cevabını verelim. Biz günlük hayatta bunu, e, buz patencisinde, be-, balerinlerde ya da semazenlerde görürüz. Kolları açıkken dönerken kollarını kapattıklarında açısal hızları daha artar. O yüzden açısal hız ne olacaktır kolları kapattığımızda? Artacaktır. Biz açısal momentumu net, e, eylemsizlik momentu ile açısal hızın çarpımı olarak biliyoruz. O zaman açısal momentumumuz sabit kalmak şartıyla, çünkü korunuyordu. Açısal hızımız artı arttığında eylemsizlik momentinin azaldığını görmekteyiz. Bu yüzden cevabımız Edirne olacak. Evet gençler, şimdi diğer sorumuza bakıyoruz. Elektronik bir müzik çalarda şarkı çalındığı esnada müzik çaların ses sinyali çıkışında farklı frekans değerlerine sahip ve üst üste binmiş çok sayıda alternatif gerilim oluşmaktadır. Böyle bir müzik çaların ses sinyali çıkışı ile hoparlör arasına A ve B uçları arası boş bırakılacak biçimde bir devre şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu devrenin bas sesleri oluşturan düşük frekanslı sinyallere karşı daha büyük, tiz sesleri oluşturan yüksek frekanslı sinyallere karşı daha küçük direnç oluşturarak bas seslerin şiddetini tiz seslere göre daha yüksek oranda azaltması istenmektedir. Bunun için devrenin A ve B uçları arasına sadece bir devre elemanı bağlanacaktır. Buna göre devrenin A ve B uçları arasına devre elemanlarından hangileri bağlanabilir? Evet gençler, bir alternatif akım sorusu sormuşlar ve bunu ses bilgisiyle birleştirmişler. Biz biliyoruz ki bas sesler düşük frekanslı seslerdir. Tiz sesler ise yüksek frekanslı seslerdir. Burada bizden bas sesleri tiz seslere çevirmemiz isteniyor ama direnci de küçültmemiz isteniyor.
Şimdi öncülleri tek tek inceleyelim. İlk önce bobinden başlayalım. Bobin. Bobinin e, direncine indüktans diyoruz ve X L ile gösteriyoruz. Omega çarpı L idi. Burada açısal hızı açtığımızda iki pi F L'dir. Frekansı artırdığımızda bobinin direnci ne yapar? Artar. Demek ki bobinin direnci arttığı için bu öncülümüz olmadı. Çünkü bizden bobinin direncinin azaltılması isteniyor. Şimdi ikinci öncülümüze baktığımızda reosta. Reosta direnç ayarı yapar. Yani direnci artırır ya da azaltır. Frekansa bağlı değildir. Bu yüzden reosta şıkkımız olmuyor. Şimdi üçüncü öncülümüze geçelim. Kondansatörlere. Kondansatörün direncine kapasitans diyoruz ve X C ile gösteriyoruz. X C neye eşittir? bir bölü omega C idi. Omega yerine, yani açısal hız yerine bir bölü iki pi f yazdığımızda bakalım şimdi frekansı artırdığımızda görüyoruz ki e, kondansatörün direnci azalır. Bizden zaten direnç azalsın deniyordu. Bu yüzden cevabımız yalnız üç Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar, şimdi diğer soruya geçelim. Şekilleri ve boyutları aynı olan bir mıknatıs ile manyetik alanla etkileşmeyen bir silgi, şekildeki gibi kütle merkezleri yerden aynı yükseklikte olacak bir biçimde alüminyum bileziğin üzerinde tutulmaktadır. Silgi ile yeterince büyük manyetik alan oluşturan mıknatıs aynı anda serbest düşmeye bırakıldığında yan yüzeyi yere dik ve yalıtkan ayaklarla sabitlenmiş bilezikte bir akım oluştuğu gözlemleniyor. Silgi ve mıknatısın düşey doğrultuda ve dönmeden yere doğru düşerken bileziğin içinden geçtikten hemen sonraki yerden yüksekliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sürtünmeler ve yerkürenin manyetik alanı ihmal edilecektir. Biz biliyoruz ki mıknatısta manyetik alan vardır. E, ayrıyetten bilezikten akım geçtiği için bir manyetik alan oluşacaktır. E, iletken telden geçen, e, iletken telden akım geçtiğinde bir manyetik alan oluşur. O yüzden bilezik de bir iletken olacağı için manyetik alan meydana gelir. Silgi ise manyetik e, alandan etkilenmez. Çünkü e, silgiye etki eden sadece yer çekimi kuvveti vardır. Manyetik kuvvet etki etmez. Mıknatısa bakalım. Mıknatıs manyetik alan etkisindeydi. Bilezikte de manyetik alan vardı. Mıknatıs bileziğe doğru hareket ederken manyetik akı artacağından bilezikle mıknatıs arasında Lenz kanununa göre ters yönde bir e, manyetik kuvvet oluşacaktır. Bu yüzden silgi mıknatısa göre daha önde olur. Mıknatıs yavaş hareket ettiği için silgiye göre daha yüksektedir deriz. Bu yüzden cevabımız Adana'dır. Evet gençler, şimdi diğer bir sorumuza geçiyoruz. Bir çarpışma testi için cansız manken emniyet kemeri takılmadan otomobilin sürücü koltuğuna yerleştirilmiştir. Bu otomobil yatay bir yolda on metre bölü saniyelik sabit hızda giderken duvara çarptığında sıfır virgül bir saniyede durabilmektedir. Bu esnada kütlesi seksen kilogram olan manken direksiyonun kollarına uyguladığı tepki kuvveti ve vücuduna etkiyen sürtünme kuvvetleri yardımıyla durabilmektedir. Mankenin çarpışma esnasında otomobile göre hareketsiz kalabilmesi için ortalama itme kuvveti en az kaç Newton olmalıdır? Şimdi biz biliyoruz ki itme Momentuma eşittir. Momentum değişimine eşittir. İtmemizin açılımını yapalım. F çarpı delta T. Momentumumuzun açılımı ise M çarpı hız değişimiydi. Kuvvetimizi soruyor bize. Kuvveti bilmiyoruz. Zamanı sıfır bir saniye vermiş. Kütlemiz seksen kilogram. Hız değişimimize bakalım. İlk hızımız on metre bölü saniyelik sabit hızla gidiyorduk. Sonra sürtünme kuvveti yardımıyla durduk. Durduk, hızımız sıfırlandı. Yani hız değişimimiz ne oldu? on oldu. Şimdi buradan işlemimizi yapalım. F çarpı bir bölü on eşittir sekiz yüzden. Buradan da F eşittir sekiz bin Newton olarak buluruz diyoruz. Bu yüzden cevabımız Denizli. Evet gençler, şimdi diğer bir sorumuz. Birkaç kişi ağırca bir sandığı birlikte taşımaktadır. Taşıma sırasındaki belli bir zaman aralığı içerisinde sandığa uygulanan kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olduğu bilinmektedir. Bu zaman aralığı içinde niceliklerinden hangileri kesinlikle sıfırdır? Bakıyoruz şimdi sandığın, birinci öncülde sandığın kütle merkezinin ivmesi. Biz, bize ne vermiş? Kuvvetlerin bileşkesi sıfır. F net eşitmiş sıfıra. F net eşit sıfır. Biz biliyoruz ki dinamiğin ikinci kanununa göre F net eşittir toplam kütle çarpı ivme idi. Burada kuvvetimiz sıfır, kütlemiz sabit, ivmemiz o zaman ne olmak zorunda? İvmemiz de sıfır olmak zorundadır. O yüzden birinci öncülümüz kesinlikle sıfırdır, doğrudur. Şimdi gelelim ikinci öncüle. Sandığa uygulanan tork soruyor. Şimdi şöyle bir cismi, cisim alalım. Bu cisimlerimize bir e, bu yönde F kuvveti, bir de bu yönde F kuvveti uygulayalım. Şimdi şuraya göre de tork alırsak, baktığımızda tork aldığımızda bu noktaya göre torkumuzun sıfır olmadığını görüyoruz. Bizden ne istiyordu? Kesinlikle sıfırdır diyordu. O yüzden bu öncül bu e, sıfırı sağlamıyor. O yüzden yanlış. Üçüncü öncüle bakalım. Sandığın çizgisel momentumu. Biz biliyoruz ki ne, F net eşittir sıfır. F net eşit sıfırsa burada iki tane durum söz konusudur. İvmemiz sıfır. İvmemiz sıfır olması ne demek? Cismimiz duruyor olabilir. O yüzden hızımız sıfır. Yani cisim ya durur ya da ivme sıfır olabilir. Cismimiz durmaz, sabit hızla hareket eder. O zaman bir V sabit hızımız var. He, bir de biz biliyoruz ki çizgisel momentum neye eşitti? Kütle çarpı hızdı. Bizim sabit hızımız varsa muhakkak ne olur? Çizgisel momentuma da sahip oluruz. Kesinlik arz etmediği için bu öncülümüz de olmadı. Bu yüzden cevabımız yalnız bir.
Evet gençler, şimdi diğer bir sorumuz. Fizik laboratuvarında metallerin elektriksel olarak yüklenmesiyle ilgili deneyler yapan bir öğrenci, yarıçapları birbirinden farklı olan nötr iki demir bilyeyi yalıtkan bir eldiven kullanarak tutmaktadır. Öğrenci sağ elinde tuttuğu bilyeyi elektriksel olarak yükleyerek sol elindeki bilyeye dokundurur. Bilyeler arasında yük transferi bittikten sonra bilyeler için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bizden e, iki bilye almamız isteniyor ama yarıçapları farklı olacak ve nötr olacaklar. Biz de mesela bir K bilyemiz olsun, yarıçapını R alalım. Bir de L bilyemiz olsun, yarıçapını iki R alıyoruz. Şimdi öncelikle bunlar başlangıçta nötrler. Daha sonra e, sağdaki bilyeyi elektriksel yükle yüklüyoruz. Mesela ben üç Q ile yüklemiş olayım. Sonra geliyoruz L bilyesine K bilyesine dokunduruyoruz. Biz biliyoruz ki dokunmayla elektriklenmede e, kapasiteleri oranında yük paylaşımı olacaktır. Bu nedenle K bilyesi R yarıçaplı K bilyesine Q, iki R yarıçaplı L bilyesine ise iki Q yüküyle yüklenmiş olur. Birinci öncülde diyor ki üzerindeki net yük miktarları birbirine eşittir. Hayır, eşit olmadı. R'ye Q düştü, K, e, pardon, K, K'ya Q düştü, L'ye iki Q düştü. Bu yüzden birinci öncül yanlıştır. Şimdi ikinci öncüle bakalım. Yüzeylerindeki elektriksel potansiyel birbirlerine eşit midir? Evet, e, dokunmayla elektriklenmenin özelliğidir. E, dokunmayla elektriklenmede e, potansiyeller eşitleninceye kadar yük alışverişi olur. Bunun ispatını hemen yapalım sizinle. Potansiyel neydi? K çarpı Q bölü R idi. Önce K e, küresi için potansiyeli bulalım. K çarpı Q bölü R. L bilyesi için bakalım. K çarpı iki Q bölü iki R'den gene K çarpı Q bölü R olarak bulduk. Ne oldu? Potansiyeller eşitlenmiş oldu. Aynı cins elektrikle yüklenirler mi? Evet, bakıyoruz. K küresi Q ile L küresi iki Q ile yüklendi. Demek ki ne oldu? Aynı cins elektrikle yüklendiler. Buradan da ne çıkarıyoruz? E, dokunmayla elektriklenmede elektriksel potansiyeller eşit ve aynı cins elektriksel yükle yüklenirler. iki ve üçüncü öncülümüz doğrudur. Bu yüzden cevabımız Denizli'dir. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Tüm sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki özdeş ve kütleleri önemsiz yayların uçlarına bağlanmış eşit kütleli X, Y, Z cisimleri yayların denge konumlarından eşit miktarı çekilip serbest bırakıldıktan sonra X ve Z cisimleri düşey doğrultuda, Y cismi ise eğik düzlem düzeyinde paralel doğrultuda basit harmonik hareket yapmaktadır. Bunlara göre X, Y, Z cisimlerinin titreşim frekansları F X, F Y ve F Z arasındaki ilişki nedir? Biz biliyoruz ki periyot iki pi karekök içerisinde m bölü k idi. Şimdi hangi yüzeyde olursa olsun aynı formülü kullanacağız. Önce x için yazalım. iki pi Kütlemiz M, özdeş kütleler demiş. O yüzden, e, M aldık. M bölü K. Diğer Y için yapalım. Eğik düzlemde olsa gene aynı. Kütlemiz M, yay sabitimiz K. O zaman ne gördük? X ile Y birbirlerine eşit. Z için bakarsak Z'nin, e, öncelikle eş, e, K eşini bulacağız. Yani eşdeğer yay sabitini bulmamız lazım. O yüzden onu da nereden buluyorduk? bir bölü K eş eşittir bir bölü K artı bir bölü K'dan. Buradan bir bölü K eş eşittir. K eşi buradan K bölü iki olarak bulduk. Gelelim şimdi Z için yazmaya. iki pi kütlemiz M'de, K'mız K bölü iki. Buradan ne gördük? Buradan Z'nin periyodunun X ve Y'den büyük olduğunu görüyoruz. X ve Y'ninki eşitti. Yalnız bilmemiz gereken bir nokta, bize periyodu değil frekansı istiyor. Biz şunu biliyoruz, periyot ile frekansın çarpımı birdir. Yani periyot ile frekans birbirlerinin tersidir, ters orantılıdır. O yüzden frekanslara baktığımız zaman Z'nin frekansı en küçük, X ve Y'nin frekansı birbirlerine eşit olacaktır diyoruz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi de diğer soruya geçelim. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda noktasal K ve L cisimleri yerden sırasıyla iki H ve H yüksekliklerinden yatay doğrultuda V K ve V L ilk hızları ile atıldıklarında şekildeki yolları izleyerek P noktasına düşüyor. Buna göre K ve L cisimlerinin ilk hızlarının büyüklükleri oranı V K bölü V L kaçtır? Şimdi burada bize atışlarla ilgili soru gelmiş, yatay atışla ilgili. Biz biliyoruz ki yükseklik H eşittir bir bölü iki G T kareydi. Önce K için bulalım. iki H eşittir bir bölü iki G T K'nın karesi. Sonra L için bakarsak yüksekliğimiz H'mış. bir bölü iki G T L'nin karesi. Bunları oranladığımızda bir bölü ikiler G'ler gitsin. Bir de karekökünü aldığımızda T K bölü T L oranının kök iki olduğunu görüyoruz. Bu cebimizde kalsın. Şimdi diğer, e, kısma geçelim. Bunların ikisi de P noktasına düşmüşler. Yani bunların ikisinin de x menzilleri nedir? Eşittir. Önce K için yazıyorum. X eşittir V K çarpı T K. Sonra L için yazıyorum. Aynı menzil aldığı için X eşittir V L çarpı T L. Bir de bunları oranlayalım. Biz biliyoruz ki T K bölü T L oranı kök iki idi. Yukarıda bulduk. Buradan götürülecekleri götürdüğümüzde V K bölü V L oranının bir bölü kök iki olduğunu görüyoruz. Bu nedenle cevabımız Bursa olur.